İstanbul'un en gözde gala gecelerinin mimarı Crazy Production sekiz Mayıs'ta adeta gözleri kamaştıracak bir geceye imza atacak. Bordo Plastik ana sponsorluğunda gerçekleşecek ödül töreni için nefesler tutuldu, hazırlıklar başladı. İstanbul'un en ses getiren konserleri Mustafa Ceceli ve Ekin Uzunlar
Geçtim senle dolu sokaklardan.
Yorulmuşum bütün olanlardan.
ve sanat camiasının en popüler isimleri bizlerle olacak. Özlem Yıldız ve Şenol İpek'in eğlenceli sunumuyla unutulmaz bir geceye adım adım gün sayıyoruz. sekiz Mayıs gecesi İstanbul'un en elit mekanı Crowne Plaza Orya Park'ta sizlerleyiz.